Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ela. Bugün size bir konut vereyim dedim. Yani benim takipçilerim olarak yanıtlandınız. Bugün sizlerle beraber bir konuşma yapacağız. Biliyorsunuz biz büyüyoruz. Evet, biz büyüyoruz. Herkes biliyor. Öğretmenleriniz bunu söylemiştir arkadaşlar. Neyse ben şimdi bir kapatayım. Ondan sonra da tekrar dönerim. Yok yok, boş verin arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Yani hiç evinizde böyle bir video çekiyor musunuz? Yoksa başka birisi mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Başka birisi mi çekiyor yoksa siz mi çekiyorsunuz? Yorumlarda yazın. Neyse. Neyse konumuza dönelim. Bu videoda hiç Toca Life videoları yüklediniz mi? Toca Life bir oyun, herkes biliyor. Yani bu çok enteresan bir şey arkadaşlar. Yani böyle karakter yap, satın al falan filan. Ama satın aldıklarınız oynayınca geliyormuş arkadaşlar. Yani ben hem çok fazla bir şeyler satın alamadığım için oynayarak satın alabiliyorsunuz, daha kolay arkadaşlar. Yani herkes böyle ocaklarını bozmasın. Ben artık alışmadım yani. Büyüyünce alışırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küpe diye bir şey var kulağımda. Herkes biliyor. Siz hiç küpe deldirdiniz mi, yorumlarda yazın. Neyse şimdi şimdi benim kapatmam gerekiyor. Onun part ikisi gelene kadar aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz ve beni takip edin arkadaşlar. Ela'nın Bebekleri diye bir hesap var. Oradan benim bebeklerimi ve bebeklerimi görebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm. See you next time.